Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kızımın en çok istediği ve en çok sevdiği bir oyuncağı ona hediye olarak aldık. Birazdan kızım uyanacak, şu an uyuyor kendisi. Kendisine büyük bir sürpriz peşindeyiz. <laughs> İnşallah bu sürprizimizin karşılığını kızımın mutlu olarak alırız. Bizi takip edin. Birazdan kızım uyanacak. Uyanmasıyla birlikte hediyesini sizin gözünüzün önünde ekranda kızımla beraber açıp kızımla beraber oynayacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar kızım geliyor şimdi. Hediyesi burada. Şimdi kendisiyle karşılayacağız. Evet kızım. Kızıma sürpriz hediye. Kızım ne, ne aldık acaba sana biliyor musun? Otur kızım. Kızımın hediyesini açıyoruz arkadaşlar şu an. Bakalım mutlu olacak mı kızım? Evet, makasla keselim önce, poşetini açalım kızım.
Elisa çok sevdiğin bir şey aldık anneciğim.
Dur bakalım neymiş bu sürpriz Elisa. Bakalım mı bir? Neymiş bir bakalım içine.
Hadi tahmin et anneciğim, sence ne aldık?
Bir bakalım bakalım. Kızımın sürpriz hediyesi neymiş bir bakalım. Evet. Poşetimizi atalım.
Evet, biz de meraklıyız. Biz de şu an açıyoruz.
Evet, hem kızım hem bize sürpriz olacak arkadaşlar.
<laughs>
Evet, açıyoruz. Bakalım ne çıkacak içinden.
Elisa,
Bakalım bakayım ne varmış Elisa.
Elisa kameraya doğru durun anne.
Evet. Bebek arabası. Evet arkadaşlar. Evet, geldi bebek arabası kızımın. Bir açalım kızım önce bir. Evet, açtık bebek arabasını. Şimdi kurulumunu, kurulumunu yapacağız kızımla beraber. Şimdi arkadaşlar. Otur kızım. Otur babacığım, kurulumunu yapalım. Hadi babacığım. Evet arkadaşlar. Kızımın güzel bebek arabası. Aşkım buraya oturur musun? Gel şöyle yanıma. Evet kızım. Yavaş, sakin bir şekilde otur. Evet. Evet, bunu bir kurulumunu yapalım kızımla beraber. Ondan sonra kızım oynayacak bununla. Evet, şöyle içinden geçireceğiz kızım. Evet, kızımın çok güzel bebek arabası. Bekle babacığım. Evet, biraz zor bir düğmeymiş oldu. Evet, devam ediyoruz Elisa ile beraber. Evet. Evet, burayı da yapacağız. Evet kızım, böyle yapacağız bunları. Evet, dur bakalım. Gel buraya otur ama sen. Otur babacığım. Evet, kızımın bebek arabası.
İçine hangi bebeğini koymak istersin anneciğim?
Dur.
Tavşanını koyabilirsin.
Evet kızım.
Bak.
Bebek arabamız hazır arkadaşlar. Şimdi kızım içine
Aşk markasını da düğme.
tavşanını koyacak. Tavşanını gezdirecek şimdi Elisa. Evet, tavşanımız da burada.
Tavşanı koymayalım mı? Arkadaşlar kızımın mutluluğu. Evet, bebek arabasıyla şu an içeride tur atıyor. Evet. Evet. Arkadaşlar kızım oyuncak bebek arabasına bebeğini koydu şimdi. Şöyle göstereyim bebeğini. Kızımın bebeği. Evet, şimdi kızım bebeğini gezdirecek. Evet kızım bebeğini gezdir. Evet. Kızım bebeğini gezdiriyor şu an. Evet, kızım evin içinde bebeğini gezdiriyor. Evet, gel kızım hadi. Gel bakayım bu tarafa doğru. Kızım bebeğini gezdiriyor arkadaşlar. Yeni oyuncak bebek arabasıyla beraber. Artık kızım bunda bebeklerini gezdirecek. Evet, bebek arabasını şöyle gösterelim. Evet. Bebeği de içinde kızımın. Aferin kızıma. Kızım mutlu oldun mu? Elisa. Sevdin mi oyuncağını sen?
Evet.
Çok mu sevdin kızım?
Bu kadar
Kızım oyuncağını sevdin mi? Kızım ne diyoruz? Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.